Hoş geldiniz tüccarlar, bugünkü videoda size finansal piyasalarda çok fazla deneyime sahip Dean Malone tarafından yapılan özel bir ticaret aracını kullanan bir strateji göstereceğim. Bu gösterge, piyasada neler olduğunu, piyasadaki hacmi, hangi yöne gittiğini ve iyi alım satımları nerede bulabileceğinizi anlamanıza yardımcı olur. Stratejiyi ve içinde kullanılan göstergeleri ayrıntılı olarak açıklayacağım. Öyleyse videoya başlayalım. Bu yüzden ticaret görünümündeyim ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Bu stratejide üç gösterge kullanacağız. Bu oldukça basit bir stratejidir ve her beceri seviyesinden tüccar bundan yararlanabilir. Bu stratejiyi açıklamak için on beş dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Şimdi bu göstergeleri grafikten hızlıca kaldıracağım, böylece ayarları en baştan açıklayabilirim. Öncelikle stratejimizin ana göstergesini grafiğe ekleyelim. Bunun için gösterge arama sekmesine gideceğiz. Ve arayın. T D I göstergesi. Bundan sonra, J. Donovan tarafından yapılan göstergeyi seçin ve grafiğe ekleyin. Bu, Traders Dynamic Index anlamına gelen T D I göstergesidir. Gelişmiş bir göstergedir, ancak göstergenin ilkeleri aslında oldukça basittir. Gösterge, piyasa duyarlılığını, oynaklığı ve momentumu aynı anda okumanıza olanak tanıyan birden fazla göstergeyi görüntüler ve birleştirir. İçerdiği ilk gösterge R S I göstergesidir. T D I göstergesinde R S I, trendin gücünü belirlemek için kullanılır. Daha sonra hareketli ortalamalar çizgileri yumuşatmak için kullanılır. Son olarak, Bollinger Bantları piyasanın oynaklığını tahmin etmek için kullanılır. Göstergeyi nasıl kullanabileceğimizi anlamak için önce göstergelerin T D I'ya nasıl entegre edildiğini gözden geçirelim. Buradaki kırmızı çizgi R S I göstergesini temsil eder. Gösterge bir trendin gücünü belirlemek veya piyasanın aşırı satılıp satılmadığını veya aşırı alınıp alınmadığını belirlemek için kullanılabilir. Yeşil çizgi, R S I göstergesine uygulanan basit bir hareketli ortalamadır ve bir trendin değişip değişmediğini belirlemek için kullanılabilir. Turuncu çizgi, Bollinger Bantları göstergesinin temelidir. Bu çizgi genellikle orta Bollinger çizgisi olarak da bilinir. Bu çizgi genellikle genel piyasa yönünü ve duyarlılığını belirlemek için kullanılır. Göstergeye entegre edilen son iki çizgi üst ve alt Bollinger Bantlarıdır. Bu çizgiler, salınımların genliğini göstererek piyasanın oynaklığını tahmin etmeye yardımcı olur. Şimdi strateji için göstergeyi optimize etmek için gösterge ayarlarını değiştirelim. Bu yüzden gösterge ayarları sekmesine gideceğiz ve girişler sekmesine tıklayacağız. Önce R S I periyodunu on üç olarak değiştireceğiz, ardından bant uzunluğunu otuz dört olarak değiştireceğiz. Son olarak hızlı M A uzunluğunu iki olarak değiştireceğiz ve yavaş M A uzunluğunu yedi olarak değiştireceğiz.
Bu stratejiden en iyi sonuçları alabilmek için bu ayarları dikkatle takip ettiğinizden emin olun. Şimdi göstergenin stil ayarlarını da değiştirelim. Stil sekmesine tıklayın, bundan sonra yavaş M A'yı devre dışı bırakın. Ayrıca çizgilerin opaklığını ve doygunluğunu değiştirerek daha kolay görülmelerini sağlayabilirsiniz. Yapmamız gereken tek şey buydu. Şimdi göstergenin pozisyonlara girmek için nasıl kullanılabileceğine bir göz atalım. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alım ve satım pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Göstergeyi okumanın ilk yöntemi, ortadaki turuncu çizginin kırmızı çizgi ile kesişmesini aramaktır. Kırmızı çizgi turuncu çizginin üzerine çıkarsa, bu daha uzun vadeli bir satın alma eğiliminin başladığını gösterir. Bu da bir alım pozisyonuna girmenin iyi bir fikir olduğunu gösterir. Kırmızı R S I çizgisi turuncu çizginin altından geçerse, bu piyasanın daha uzun vadeli bir düşüş trendine geçtiğini gösterir. Bu da bir satış pozisyonuna girmenin iyi bir fikir olduğunu gösterir. Bu yöntem iyi çalışsa da, üst ve alt Bollinger Bandı çizgilerini içermez. T D I göstergesini okumanın iyi bir yolu, hem R S I hem de Bollinger Bandlarını içeren bir yoldur. Bu, R S I'nin Bollinger Band çizgilerinin üstüne veya altına çıktığı zamanları arayarak çalışır. Bu, aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini dinamik olarak aramanıza olanak tanır. R S I göstergesi üst Bollinger Band çizgilerinin üzerine çıktığında, piyasanın aşırı satın alındığı kabul edilir, bu da satış yapmak için iyi bir zaman olduğu anlamına gelir. Bir satın alma pozisyonuna girmek için R S I göstergesinin, piyasanın aşırı satıldığını gösteren alt Bollinger Bandı'nın altından geçmesi gerekecektir. Ve burada bir alım pozisyonuna girebiliriz. Gördüğünüz gibi bu yöntemle pozisyonlara girmek oldukça iyi çalışıyor. Bununla birlikte, hala üretilen yanlış sinyaller var. Bu yanlış sinyallerden kaçınmak için stratejiyi tamamlamak üzere grafiğe iki gösterge daha ekleyelim. Öyleyse göstergeler sekmesini açalım. Ekleyeceğimiz ilk gösterge üstel hareketli ortalamadır. Bu yüzden E M A göstergesini arayacağım. Ve grafiğe ekleyin. Grafiğe ekleyeceğimiz ikinci gösterge, tema olarak da bilinen üçlü üstel hareketli ortalamadır. Bu yüzden tema göstergesini arayacağım. Ve Tradingview tarafından yapılan göstergeyi seçin. Bu strateji için kullanacağımız tüm göstergeler bunlardı. Önce E M A gösterge ayarlarını değiştireceğiz. E M A gösterge ayarlarına gideceğiz ve girişler sekmesine tıklayacağız. Uzunluğu iki yüz olarak değiştireceğiz. Bundan sonra stil sekmesine tıklayın. Burada rengi beyaz olarak değiştireceğiz. Şimdi ikinci göstergenin ayarlarına geçeceğiz. Önce uzunluğu iki yüz olarak değiştireceğiz. Bundan sonra stil sekmesine gidin. Burada göstergenin rengini sarı olarak değiştireceğiz. Yapmamız gereken tek şey buydu. Şimdi grafiğimiz ayarlandığına göre, bu stratejiyi kullanarak bir alış ve satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim.
Dolayısıyla, bir alım-satım işlemi için, yüksek bir başarı olasılığına sahip olduğumuzdan emin olmak için yerine getirmemiz gereken belirli koşullar vardır. Aradığımız ilk şey, T D I göstergesindeki kırmızı R S I çizgisinin alt Bollinger Band çizgisinin dışında kapanmasıdır. Bu, piyasanın şu anda aşırı satıldığını ve potansiyel olarak yakında tersine dönebileceğini gösterir. İkinci olarak, güçlü bir düşüş trendinin göstergesi olan üçlü üstel hareketli ortalamaya dokunmak veya altına inmek için fiyat hareketine ihtiyacımız var. Son olarak, fiyat hareketinin hem üçlü üstel hareketli ortalamanın hem de trendin tersine dönmeye başladığını gösteren normal E M A'nın üzerinde olmasını istiyoruz. Bu koşulların üçünü de yerine getirdikten sonra, her iki hareketli ortalamanın üzerinde kapanan ilk mum çubuğunda pozisyona girebiliriz. Dolayısıyla, tüm bu koşullar yerine getirilirse, sinyalin geçerli olduğunu biliriz ve burada bir alım pozisyonu açabiliriz. Bu yüzden burada bir alış pozisyonu açacağım. Riskimizi yönetmek için, stop loss'u son zamanların en düşük seviyesine yerleştireceğiz. Bu, piyasanın bize karşı hareket etmeye devam etmesi halinde tersine dönmesini beklediğimiz bir seviyedir. Kar elde etmek için, pozisyonun yüzde ellisi için bire bir risk, ödül oranı hedefleyeceğiz. Kalan yüzde elli için ise bire iki risk ödül oranı. Bu, pozisyonun ikinci yarısı için riske attığımızdan iki kat daha fazla kar elde etmeyi hedeflediğimiz anlamına gelir. Şimdi ticaretin nasıl gerçekleştiğini görelim. Gördüğünüz gibi ilk kar alma hedefi burada karşılandı. Bu, artık kar alma oranımızı hareket ettirebileceğimiz ve iki kat risk, ödül oranını hedefleyebileceğimiz anlamına geliyor. Bunu yaptıktan sonra, kayıpları önlemek için zararı durdurmayı da kırmak için hareket ettireceğiz. Şimdi bir alım-satım örneği daha inceleyelim. Burada kırmızı çizginin alt Bollinger Band çizgisinin altından geçtiğini görebiliriz. Ve fiyat üçlü üstel hareketli ortalamaya gerçekten yaklaştı ve ardından hem üçlü üstel hareketli ortalamanın hem de normal E M A'nın üzerine çıktı, bu da bize trendin tersine dönmeye başladığını gösterdi. Bu yüzden, açıklanan para yönetimi kurallarını izleyerek burada bir alım ticareti açacağım. Ve şimdi fiyatın kar alma hedefine ulaşıp ulaşmayacağını görelim. Gördüğünüz gibi fiyat ilk hedefimize ulaştı ve ardından ikinci kar alma hedefimiz olan ikiye de ulaştı. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi bu stratejiyi kullanarak bir satış ticaretine girme kurallarını hızlıca gözden geçirelim. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alım ve satım pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Dolayısıyla, bir satış pozisyonuna girmek için aşağıdaki koşulların karşılanması gerekecektir. İlk olarak, üst Bollinger Band çizgisinin üzerinde kapanmak için T D I göstergesindeki kırmızı çizgiye ihtiyacımız olacak. Bu, piyasanın aşırı satın alındığını gösterir. İkinci olarak, fiyat hareketinin burada olduğu gibi üçlü üstel hareketli ortalamaya dokunması veya bunun üzerine çıkması gerekir.
Son olarak, fiyat hareketinin hem üçlü üstel hareketli ortalamanın hem de normal E M A'nın altına inmesi gerekir, bu da potansiyel bir tersine dönüşe işaret eder. Dolayısıyla, üç koşul da yerine getirilirse, her iki hareketli ortalamanın altında kapanan ilk mum çubuğunda pozisyona girebiliriz. Bununla birlikte, R S I göstergesinin alt Bollinger bandının altına düşerek aşırı satım piyasasına işaret etmesi konusunda da dikkatli olmamız gerekir. Bu gibi durumlarda, piyasa potansiyel olarak yakında tekrar tersine dönebileceğinden pozisyona girmemeliyiz. Ancak, burada durum böyle değil, bu yüzden pozisyona girelim. Riski yönetmek için, stop loss'u son dönemdeki en yüksek seviyeye yerleştireceğiz. Ve pozisyonun yüzde ellisi için bir risk, ödül oranına ve kalan yüzde elli için bire iki risk, ödül oranına kadar kar hedefi alacağız. Şimdi işlemin nasıl sonuçlandığını görelim. İlk kar alma hedefi karşılandı, yani artık kar alma oranımızı hareket ettirebilir ve iki kat risk ödül oranını hedefleyebiliriz. Şimdi ticaretin nasıl oynandığını görelim. Umarım bu video, T D I göstergesinin pozisyonlara girmek için kullanılabileceği birkaç ilginç ve karlı yolu gösterebilir. Yani bu video için bu olacak. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni bırakın ve kanala abone olun ve ayrıca zil simgesine basmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.